Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu güzeller güzeli Afraa Saraçoğlu'nun birbirinden yeni karelerini getirmeye devam ediyorum. Arkadaşı sosyal medya paylaşımından Afraa Saraçoğlu'nun muhteşem bir karesini paylaştı. Güzeller güzeli oyuncumuzun yepyeni karesini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Birbirinden yeni tatil paylaşımları gelmeye devam eden Afraa Saraçoğlu'nun yepyeni haber ve bilgilerini de iletmeye devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz, kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.